Merhabalar, ben uzman sporcu diyetisyeni ve öğretim görevlisi Aslan Elmas.
Ben sporcu diyetisyeni Ezgi Akta.
Bugün sizlerle çok merak edilen futbolda beslenmeyi konuşacağız. Hazır mıyız?
Hocam siz yıllarca futbolcularla çalışmışsınız, yıllarca futbol camiasına emekleriniz dokunmuş. Futbolda beslenmeyi de size soralım. Futbolcuların beslenmesi neden önemlidir?
Hem Türk Futbol Federasyonu'nda çalıştığım dönemde hem Galatasaray hem de Rizespor'da çalıştığım dönemde pek çok anlamda deneyim kazanma şansım oldu. Bu alanda en önemli konu şudur. Her mevkinin, her futbolcunun yağ oranı ve kas kütlesi birbirinden farklıdır. O yüzden aldıkları kalori miktarı, protein miktarı ve karbonhidrat miktarı birbirinden farklı olması gerekiyor. Bunu açacak olursak örneğin bir kaleciyle forvet oyuncusunun aldığı değerler ve yağ oranları birbirinden farklı. Yani aşağı yukarı %12-15 kalecinin yağ oranı sınırlandırırsak %7-%9'lara kadar forveti konumlandırabiliriz. O yüzden bu değerde baktığımızda almaları gereken karbonhidrat ve protein değerleri birbirinden farklı olması gerekiyor.
Futbolcular antrenmanlarından önce, esnasında ve sonrasında özellikle dikkat etmeleri gereken beslenme noktaları var mı hocam?
Tabii ki özellikle futbolcuların öncesinde karbonhidrattan daha yüksek besinler tüketmesi gerekiyor. Sonrasında ise protein oranlarını arttırmalı. Protein artı karbonhidrat desteklerini almaları bizler için çok daha etkili. Çünkü genellikle sporcuların algılarında karbonhidratı tüketmeme ve protein ağırlıklı beslenme gibi bir algı söz konusu. Hayır, öyle değil. Özellikle futbol için biz öncesinde karbonhidrat yüklemesini yapıyoruz. Sonrasında protein değerini arttırarak protein artı karbonhidrat oranını artırarak planlamalarını sağlıyoruz.
Hocam şimdi genellikle açık havada oynanıyor futbol. Özellikle de sıcak havalarda terleme oranları da bayağı bir artıyor. Antrenman esnasında veya yarış esnasında sıvıyı nasıl ayarlamaları gerekiyor?
Futbolcular özellikle sıcak havalarda 10-15 dakika aralıklarla 200-250 ml sıvı tüketmeleri önemli ve sonrasında da karbonhidratlı sularla birlikte, sıvılarla birlikte takviye almaları, destek almaları gerekli. Bunlar için de izotonik içecekler çok çok önerebileceğimiz ekstra ek olarak, supplement olarak ya da destek olarak sağlanabilir.
Hocam anladığımız kadarıyla burada her futbolcunun beslenmesi özel. Bu noktada da herhalde beslenmeleri genel geçer kurallara çok da bağlayamıyoruz açıkçası. Burada sporcu diyetisyenin ekstra bir önemi var sanırım.
Evet, tabii ki, çünkü biz o futbolda tek tek bireysel olarak beslenmeyi kişiye özel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Evet, takım sporlarındaki sporcu diyetisyenlerin önemi çok büyük ama bireysel anlamda da hem diyetisyenler, hem fizyoterapistler, hem masörler, hem antrenörler, hem de spor hekimleriyle multidisipliner anlamda bir yaklaşım olması bizler için çok önemli.
Çok teşekkür ederiz hocam. Hem futbolda beslenme üzerine katkılarınız için hem de seyircilerimize anlattıklarınız için.
Çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.